Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iki renkle Tunus işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İplerim kar topu bebe yünü. Hemen şöyle tığımın numarasını da göstermek istiyorum. 3,5 numarada Tunus tığı kullanacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen koyu renk ipimizle başlıyoruz. Evet, şöyle sıkılama zincirimi çektim ve şimdi göz kararı zincirlerimi çekeceğim. Çok sıkmayacağım arkadaşlar. Gevşek bir zincir çekeceğim ki alttan toparlanma, kasma yapmasın diye. Bakın bu şekilde zincirlerimi çekeceğim. Küçük bir parça üzerinden anlatacağım için de fazla uzun zincir çekmeyeceğim. Ben sadece model anlatımı yapıyorum. Siz bu modelden diyelim battaniye yapacaksınız. 1 metre boyunda zincirinizi çekin. Hatta biraz da fazla çekin. 1 metre kadarından ilmeğinizi çıkarın. 1 metreye 1 metre olarak örebilirsiniz. Evet, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli. Fazla çektim ben de. Kalan kenarda kalsın. Sonra keseriz. Kesince hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle bakın, ilmek çıkarmaya başladım. 1, 2, 3, 4, pardon, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, biraz daha yapalım. 16'ya kadar yapalım. 14, 15 ve 16. 16 tanesi benim model anlatımım için yeterli olacak. Bakın fazla zincir çektiğiniz zaman şöyle şuradan kesip buradan ipinizi çekip tekrardan sağlamlaştırabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun bilmeyenler için. Evet, şimdi hemen önce birini, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkararak başa kadar gelelim. 2 2 çıkaralım.
Evet, dikkatlice çıkardım 2 2. Şimdi burada ip bağlayacağım. Şöyle hemen ipimi aldım. Krem ipimi ve buraya bağlıyorum. Evet, bu şekilde bağladık. Bağlamadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bağladım hemen. Şimdi devam edelim. Beyaz ipimize geçiş yapacağız. Şöyle sona dibine kadar çekelim. Ve buradan sıradaki ilmeğimize batıyoruz. Bakın bu şekilde ve bir tane beyaz aldık. Bir tane beyaz aldıktan sonra şimdi ikisine batıyorum. Bakın 1, 2 ve birini çıkarıyorum. 1, 2 tanesini alıyorum. Birini örüyorum. 2 tanesini alıyorum. Bir tanesini örüyorum. 2 tanesini aldım. Bir tanesini ördüm. 1, 2 tanesini aldım. Bir tanesini ördüm. İkisini aldım. Birini ördüm. Son olarak bakın 1, ikinciyi de buradan aldım ve birini ördüm. Şöyle açalım ve sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Sayımızda eksilme ya da artma olmadı. Devam ediyorum beyaz ipimle. Önce birini, sonra 2, 2, 2, pardon kameram sallandı hemen. Evet, devam ediyorum. 2, 2 şeklinde çıkarıp tekrardan başa gelelim. Evet, döndük başa arkadaşlar. Şimdi burada her bu başa geldiğimiz zaman ip değişikliği yapacağız. Beyaz ipimizi bırakacağız. Diğer renk ipimizi alacağız. Evet, kiremit rengi benim ipim bu arada. Şöyle bakın. Şimdi burada ilk başta bir tane almıştık az önceki sırada. Şimdi bir beyaz aldım ama elimdeki ip kiremit rengi olduğu için kiremiti de alıyorum. Buradaki son ilmeğim parmağımdaki ipimle aynı olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Evet, birinden çıkardım. Bakın ikisinden alıyorum. Bir beyaz, bir tane kiremit aldım. Kiremitten çıkardım bakın. Burada çıkardığım ipim buradaki ipimle aynı olması gerekiyor bakın. Şu son ilmeğim kiremit, kiremitten çıkarıyorum. Bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Bir beyaz, bir kiremit. Kiremitten çıkardık. Bir beyaz, bir kiremit, kiremitten çıkardık. Evet, bu şekilde devam edecek.
Şöyle çıkardım. İlk sıralarda biraz kasma oluyor arkadaşlar. Sonraki sıralarda bu düzeliyor. Örmeniz daha rahatlayacak. Daha rahat bir şekilde örebileceksiniz. Şöyle şimdi geldik bakın sona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burada artık tek başladığımız için burada da tek devam edecek. Yani buraya batıp bir tanesini çıkarıyorum. Yine sayımız 16 oldu. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 şeklinde çıkarıp başa kadar dönelim. Burayı hızlı geçeceğim. Aynı işlemi yapıyoruz. Bakın 2 kiremit rengi, 1 kiremit rengi, 1 krem. 2 kiremit rengi, 1 kiremit, 1 krem ya da beyaz arkadaşlar. Dilim beyaza gidiyor bazen, bazen de kreme. Evet, bu şekilde bunu da tamamladık. Yine aldım beyaz ipimi. Bakın burayı çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Bakın burada şimdi ipimiz beyaz. İlmeğimizden çıkarmamız gereken renk de beyaz olacak. Şöyle ikisini alırsak eğer, bakın bu kiremit, bu beyaz olmuş olacak. O yüzden ilk etapta tek alalım. Tek aldık. Bakın bu beyaz, bu beyaz. Şimdi bir kiremit alıyorum. Bir de beyaz alıyorum. Bakın en son ilmeğim beyaz, parmağımdaki ip beyaz ve bu şekilde çıkardım. Böyle devam edecek arkadaşlar. Yani bir sırada ikili alıyoruz ilk başta, bir sırada tekli alıyoruz. Tekli aldığımız sıra bu sıra arkadaşlar. Bir önceki sırada da ilk başta ikili almıştık. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi son olarak bakın bu ikisine batıyorum ve beyazı çıkarıyorum. Evet, bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sayımızda artma ya da eksilme olmadı yine. Devam edelim. 2, 2 çıkarıp başa gelelim. Çıkarma işlemimizde bir değişiklik yok arkadaşlar. Tunus işi normal geriye dönüş yapıyoruz. İkişer ikişer çıkarıyoruz. Tekrardan başa döndüm bakın. Hemen bir sıra daha başlayacağım, göstereceğim. Sonrasında kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı alıp gösterip ve videomu sonlandıracağım. Evet, ipimi değiştirdim bakın, parmağımdaki ipi. Şimdi burada tek alırsak bakın bu ipimiz renkli. Bu ipimiz beyaz olmayacak. O yüzden iki alıyoruz bu sırada. Son ilmeğimiz kiremit rengi. Parmağımızdaki ip de kiremit rengi. Yani bir sırada kiremit yaptığımız sırada ikili alıyoruz. Beyaz yapacağımız sırada ilk tek alıyoruz. Böyle daha anlaşılır olur diye düşündüm. Hemen şuradan bir beyaz bir kiremit aldık. Tekrar ediyoruz. Tekrar ediyoruz.
Tekrar ediyoruz. Görüntümüz netleşsin. Tekrar edelim. Tekrar edelim. Ve son olarak şöyle iki katlı olarak batalım arkadaşlar. Sağlam olsun. Çıkardık. Evet, bakın bu şekilde burayı da tamamlamış olduk. Şimdi önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 şeklinde başa kadar çıkarıp gelelim. Modelimiz biraz belirginleşti arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet, güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Çok da sevilen bir model. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz bu modeli. Evet, şöyle başa kadar yine geldik ve buradaki sıramızı da tamamladık. Evet, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek modelimiz. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde böyle görünüyor. Evet, şöyle arka tarafını da göstereyim. Arka tarafı da bu şekilde modelimizin. Şimdi bu modelden ne olur onu söyleyeyim. Bu modelden çok güzel yelek olur arkadaşlar. Süveter olur. Farklı olarak patik olur, bere olur ya da aklınıza gelebilecek farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Battaniye yapımında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.